Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelecek olan eşyaları bakalım. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk önce böyle bir kıyafet var. Bu kıyafet aşırı güzel arkadaşlar. Bu elmasla satılırsa gerçekten alacağım bu arada. Çünkü ben belki oyuna para yatırabilirim. Hiç para yatırmadım çünkü hayatımda. Oyuna başladığımdan beri sadece ana hesabımda yapmıştım para yatırma işini. Ama bunda da inşallah yapabileceğim. Yapabilirsem alacağım. Elmasla satılırsa tabii ki. Gerçek parayla satılırsa da belki alırım. Tabii alabilirsem. Ama geneli çok güzel. Özellikle saçı ve küpesi arkadaşlar. Öldüm, bittim. Bu. Şimdi diğer kıyafetimize geçelim. Bu kıyafetimiz ise erkekler için yapılmış bir kıyafet. Erkeklerin daha çok seveceğini umuyorum ama ben sadece çantasını beğendim. Çantası çok hoşuma gitti. Ve ayakkabısı. Erkeklerin dediğim gibi erkeklerin daha çok seveceğini umuyorum. O zaman diğer kıyafetimize geçelim. Arkadaşlar çok pardon, sırada kıyafet yokmuş. Araba varmış. Bu araba Glitch'in arabası arkadaşlar. Glitch'in comeback yapacağını hiç düşünmemiştim. Ama bir türlü yaptı yani. Yılbaşı da bile bizi rahat bırakmıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar Glitch'in halleri. Neyse, bir sonraki şey ise evcil hayvan arkadaşlar. Ona da hemen bakın. Böyle bu da yine Glitch'in evcil hayvanı. Bir tek Glitch'in zırhı yok galiba. Glitch'in kendisi nerede bu arada? Her şeyi var ama Glitch'in kendisi yok. Bu nasıl bir şey acaba? Glitch'in her şeyi var ama Glitch'in kendisi yok. Neyse, konumuza dönelim. Evcil hayvan gayet tatlı ama küçük hali daha tatlı. Diğerlerine bakarsak. Burada yanda bir kutucuk gördüm arkadaşlar. 3 tanesi birleştirince binek yapabiliyormuşuz. Acaba binince nasıl gözüküyoruz? Ona da güncelleme geldiğinde bakarız. O zaman diğer eşyamıza, yani diğer sıradaki eşyamız çanta. O çantaya da hemen bakalım. İşte herkesin o beklediği şeye geldik. Bu çanta bize kıyafet bölümümüzdeki çantalar kısmında gözüküyor ama mağazada yok. Bu çantaya tıkladığımızda ise <clears throat> sunucunuz iyi çekmiyor diyor ama aslında iyi çekiyor. Yani bu da demek oluyor ki bu da bir spoiler. Bu spoilerın içinde geldiyse zaten ne olduğunu bildik.
Biz böyle düşündük arkadaşlar ve döndük dolaştık bulduk arkadaşlar. Yani böyle bir şey olacağını zaten pek zannetmiyordum ama ben de bir tahmin edeyim dedim. Bence bu yeni bir güncellemede gelir dedim. İşte dediğim doğru çıktı arkadaşlar. Bu çantayı sabırsızlıkla bekliyorum ve nasıl durduğunu çok merak ediyorum. Bu çantanın kurabiyesi aşırı tatlı arkadaşlar. Ben bu kurabiyeyi yiyeceğim ya. Yiyeceğim arkadaşlar. Ben bu kadar tatlı bir şey görmedim hayatımda. Hiç ama hiç görmedim. Neyse, bu son eşyamızda arkadaşlar. Spoilerımız bitti. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Yani bugünkü spoilerım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.